Sevgili basketbol severler, e, yine bir basketbol sohbeti yapmak istedi canım. E, sizlerle paylaşmak istedim. Beğenirseniz e, ne mutlu bana. E, tabii beğenirseniz bir like'larsanız ve kanala abone olursanız çok da mutlu olurum. Ama karşılıklı sohbet etmek e, çok özlediğim bir şey. Özellikle basketbol konuşmak, e, Türkçe konuşmak dolayısıyla e, bu videoyu çekmek istedim. Şimdi bugün konum e, Brandon Boston Junior E, bir küçük şanssızlıkla başladı Fenerbahçe kariyeri. Çok genç bir oyuncu. E, onunla ilgili konuşmak istiyorum. Aslında biraz kariyerini de inceledim. Murat Muratoğlu'nun videosunu, Okan Bayt'ın videosunu da izlemiştim zaten öncesinde. E, şubedekilerle bir görüştüm, fikir alışverişi aldım. Ondan sonra da e, sizlerle böylelikle bir video daha paylaşmak istedim. Oyuncunun kişiliği, oyuncuyla ilgili ne varsa, ne öğrendiysem, ne merak ettiysem e, sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi Brandon Boston Junior biliyorsunuz N B A'den gelen bir oyuncu. Bir kolej kariyeri var. Ee, ya bu arkadaşımız biraz bahtsız bir arkadaşımız. Yani talihsiz bir arkadaşımızdan bahsediyor olabiliriz. Ama bu talihsizlikleri her zaman lehine çevirmiş bir isimden de bahsediyoruz. Yani e, yaşadığı sıkıntıyı asla kendine dert etmeyip e, bir anda kendini yerden kaldırıp aynı şekilde motive edip daha iyi bir şekilde geri dönen e, <coughs> bir arkadaşımızdan bahsediyoruz. Şimdi e, Kentucky senesinde e, özellikle inanılmaz bir lise kariyeri var bu arada oyuncunun. Bakabilirsiniz onu. E, meraklısı mutlaka incelemek ister. E, lise kariyerinde Amerika'nın o dönemde, o jenerasyondaki en iyi beş altı oyuncusundan bir tanesi olarak gösteriliyor E, Brandon Boston Junior E, onun için çok büyük hayaller kurduruyor etrafına ve başta kendisine. Sonra Kentucky. E, Kentucky dönemi başlıyor. Kentucky'de işte oynarken, yani Kentucky'ye başladığı anda ilk maçlarında, ilk döneminde e, yine Fenerbahçe Beko'da olduğu gibi sakatlık yaşıyor. Bu böyle bir bahtsızlık. Ondan sonra e, o yaşlardaki oyuncularda bilirsiniz ki yani müthiş bir yükseliş, müthiş bir düşüş olur mental olarak. Yani hepimiz yaşadık. O duyguları en yukarıda yaşarsınız, en aşağıda yaşarsınız ondan sonra da. Bunda böyle değil. E, bunda böyle değil. Buraya bir parantez açıyorum. Şimdi Fenerbahçe Beko'da bir Yellow Legacy diyoruz değil mi? Hani bir gelenekten bahsediyoruz. Fenerbahçe Beko gerçekten hani ben yani ayrıca gönül bağım oraya olması ve orada çalış, yani oraya yakın olmamdan kaynaklı değil. Ee, bir basketbolcu olarak veya bir e, objektif bir gazeteci olarak o gözle bakabiliyorum. E, Fenerbahçe Beko çok büyük bir organizasyon ve çok büyük bir gelenek var. Yani müthiş bir hafıza var Fenerbahçe Beko'da. E, onun için e, o kişiler değişse dahi o hafıza devam ediyor. Şimdi neyden bahsedeceğim?
E, Fenerbahçe bir sıfır, Fenerbahçe versiyon birden bahsederken Mauricio Gherardini ve Koç Željko Obradović dönemini düşünürsek oyuncular ne kadar iyi kariyerli ve müthiş e, istatistiksel performansa, sportif performansa sahip olursa olsun mutlaka iyi insan mı değil mi o araştırılıyordu ve karakterine göre transfer ediliyordu. Bu hep böyleydi yani her zaman büyük oyuncuları o şekilde aldı Fenerbahçe Beko. Risk alarak e, transfer ettiği bütün oyuncuların en önemli özelliği çok e, sağlam karakterde ve çalışkan dimalara sahip, çalışkan bir prensibe sahip olmasıydı. Yani hem prensipli hem çok çalışkan olması ve e, takım içerisindeki o uyumu hemen sağlıyor olmasına e, çok dikkat ediliyordu. Yine öyle yapılıyor. Şimdi Mauricio Gherardini İtalya'ya gitti. E, ama genel menajer Derya Yannier var. Çok uzun süre beraber çalıştılar zaten. Çok yakın iki isimden bahsediyoruz. Dolayısıyla Derya Yannier de e, gene Uğur Ozan Sulak da oyuncunun karakterine yani e, iyi halli, iyi e, huylu olup olmadığına mutlaka bakıyorlar. Brandon e, Boston Junior da e, bu özelliklere sahip bir oyuncu, iyi bir oyuncu. Hiçbir şekilde e, kendisini e, düşmeden, hiçbir şekilde e, demotive olmadan kalktı, oturduğu yerden tekrar kalkarak e, bütün gücüyle çalışan, savaşan bir isim. yirmi üç yaşında bir oyuncudan bahsediyor olabiliriz ama aslında profesyonel kariyeri erken adım attığı için e, fazla bir oyuncudan bahsediyoruz. Mesela yaşadığı hayal kırıklıkları her zaman olumluya çevirmiş bir isim e, Brandon Boston Junior Yani böyle olunca da e, aslında şimdi bugün yaşadığı ki çok sakatlığın çok büyük bir şey olmadığını, yani çok çok önemli olmadığını ki o korktuğumuz aşil tendon sakatlığının hiçbir şekilde olmadığını öğrenmiş bulunmaktayız. E, bu açıdan sizlerle bunu tartışmak, konuşmak istedim. E, basketbol konuşmak istedim. Konuyu da e, ya bunu çok merak ediyordum bu aralar. Onu yani hemen hemen her, her oyuncuyla ilgili e, şubeden ciddi bir şekilde done aldım. Hep konuşuyorum. Çünkü hani sonuçta benim de merakım bu. Mesleğim ama aynı zamanda <laughs> merakım. E, o yıpratıcı e, o işte bezdiren sorularımı her oyuncuyla ilgili soruyorum. Onun için Brandon Boston Junior'da da ilgili sormuştum. Şimdi e, bu oyuncu bir kere iyi, çok epey çalışkan e, ve kendisini sürekli geliştirmeye çalışan bir oyuncu dedik. Şimdi bu sakatlıktan sonra da takıma büyük katkı verecektir. Şimdi biraz aslında sudan çıkmış balığa benziyor. Saha içerisinde öyle bir izlenim uyandırdı bende. Ee, ama hep böyle başlıyor kariyerine. Ondan sonra da hep yükselerek gidiyor. Umarım başka şanssızlık yaşamaz. Mesela ya çünkü koçun çok ciddi şekilde elini güçlendirecek bir oyuncu aynı zamanda. Ee, böyle sonradan takılmış gibi kolları var, upuzun. Ee, bünyesinde ince ama o inanılmaz uzun kolları sanki hani bir pivotun kollarına sahip gibi bir isim. Şimdi e, N B A'de de çok iyi karşılaşmalar çıkarmış. İstatistiklere bakabilirsiniz. E, Brooklyn karşısında on asist, sadece bir top kaybıyla oynadığı istatistikler var. Top kaybı, e, asist şey asist top kaybı rasyosu oranı düşük bir oyuncu, yani iyi bir oyuncu. Dolayısıyla bu açıdan da bakmış ve transfer edilmiş olabilir. Ya ben bu oyuncudan çok ümitliyim. Ee, şeyler, doneler de, datalar da, e, veriler de o yönde. Bu yaşadığı sakatlıktan sonra belki biraz daha kamçılanıp hani bizim hayalimiz o, acaba bir Bobby Dixon olur mu diye düşündüğümüz noktada e, emin adımlarla ilerleyip hani koçun özellikle o sert ve kırıcı ve yıpratıcı EuroLeague sezonunda elini güçlendirecek bir oyuncuya benziyor. Ee, dediğim gibi hani çok çok büyük hayaller ve çok büyük hayal kırıklıkları yaşamış bir isim genç yaşına rağmen. Ama o her e, sıkıntı yaşadığı dönemde e, hem daha çok güçlenerek hem de kısa sürede kendini motive edip daha fazla e, çalışarak dönmüş bir isim. Ve aynı zamanda işte Fenerbahçe Beko'nun o Yellow Legacy'deki karakter e, özelliklerine de sahip bir isim. Onun için e, ondan hiçbir zaman e, yani umut umutlanalım, hayalimizi kuralım e, ve onun performansına bakalım. Biraz sabretmek lazım. Bütün takımın geneline sabretmek lazım. Yani e, oradaki bu isimler EuroLeague'deki kuralları falan daha yeni öğreniyorlar. Yani Avrupa'daki e, kuralları daha yeni öğreniyorlar. E, dolayısıyla bu göze bakmakta fayda var. Ben hani bu konuda konuşmak istedim. E, konuşurken de o düşüncelerimi sözlere döküp e, sizler sanki karşımdaymışsınız gibi ya da Fenerbahçe T V'de program veya başka kanalda program çekiyormuşuz gibi e, düşünerek bu videoyu yaptım. E, Brandon Boston Junior ile ilgili fikirlerim, aldığım doneler, e, aldığım datalar, e, bilgiler ve baktığım zaman e, kariyerini incelediğim zaman ki bana hissettirdikleri, e, bana düşündürdükleri, bendeki intibasını sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın.